Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hemen Nani ile bir maç yapayım yine. Hemen. Aha, Sprout galiba şey, onu bir öldüreyim ben. Oha, yok değilmiş. Abi özür dilerim abi. Abi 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 abi. Abi özür dilerim abi. Abi. Sprout özür dilerim. Sprout abi. Pardon. Gel. Hmm. Striker Defne gitti. Marcus gitti. Sen benimsin. Sen benimsin. Sen benimsin. Ama ben de öldüm. Kanalımız büyüdükçe daha farklı videolar gelecek. Mesela ev vlog gelecek. Ondan sonra cama Roblox gelecek. Dışarıda videolar gelmeye çalışacak. Yani böyle. Max ne var? Max to the max. Bir el Tara ile oynayalım. Ay yanlışlıkla oyundan çıktım. Brawl Stars. Ha. yüz. Girdim oyun. Hayır. Bir tane daha. Bir tane vur. Korktun mu? Gel hadi. Hadi bakayım, öyle adam olacaksın. Bir arkadaşlar bir yüz abone ya da yüz yani belki oluruz, olmaya da biliriz. Çünkü kendime güveniyorum, olabiliriz. Ee, bir bin abone olduğumuzda güzel bir rap şarkısı yapacağım. Onu bilin. Çok güzel bir rap şarkısı yapacağım. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayınız. En az böyle bir yirmi otuz like gelsin. bin değil bak. Normal yirmi otuz like.
Şu maçı hadi artık yenelim şu maçı. Rico. Hayır. Orada bir Emz var. Biz galiba bu maçı alamayız. Daha iki tane Emz var. Biz üçüncüyüz herhalde. Ama Emz'in yakınına gitmeye çalışacağım. Vuramaz bana. Ay. Bari öl ya. Of. Artı kaç? Artı iki iyidir. Hayrını görelim. dokuz bin iki yüz on sekiz kupayız. Dedeyi mi alsak? Dede. Bol mu oldu? Ben ya ben bir Jessie'yi alayım. Jessie, Jessie. Gel buraya Jessie. Ama tabii ki tek hesaplaşma değil. Tek değil. Tek hesaplaşma değil. Savaş topunda oynayacağım. Karşıda Emz yok değil mi? Ha, tamam. Yok. Piper. Bu arada TikTok hesabıma da takip etmeyi unutmayın. Adı Kral sekiz bin altı yüz doksan beş. yüz ellilerde bir şeydi ya da yüz altmışlarda bir şeydi. Enes Batur'u bile geçeriz inşallah bir gün. Hadi be. Oscar gel buraya oğlum. Oscar, Oscar, Oscar. Vezda, Vezroka. Oğlum uç işte. Adamsın. Sakın. Sakın gol değil. Ben tableti bırakırım ama ya. Ne oluyor oğlum? Vezlem, Vezroka. Hayır. Of. Hadi Max, Max. Sen Max'sin ya. Hayır, ben bu golü yemem. Vezdak, Vezroma. Hadi alırız. İki tane vurdum mu ölüyor zaten. Oha, hepsi mi oldu? Ya Piper burada alınır mı kardeşim ya? Vur ileri var. Vur ileri. Ne yapıyorsun ki? Arkadaşlar Piper'la oynamasını bilmiyor ya. No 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 no. Piper. Piper.
Bu da, bunu da buraya dikeyim de buranın koruyucusu olsun. Vuramaz. Hadi alın onu. O yeni karakter. Geri zekalı lan. Yemin ederim bu Piper geri zekalı ya. Vallahi bak. Vallahi Piper oynamayı bilmiyor. Beyin özürlü galiba. Şimdi sen oynayamıyorsun demeyin. Hemen şuradan dostluk maçı açalım. Dostluk maçı sohbet sessiz alındı. Bu davet edeceğim. Profil. Dur lan, bunun şeyinde kaç kişi var? Bu açan iki kişi. Gereken kupa iki yüz. Bizim bu açan. Girdim lan sizin kulübe bu aç. Boğaç. Oha arkadaşlar. Yani efsane oyuncu kaç kupaymış? sekiz yüz altmış bir. Bunun kulübüne bayağı bir kişi gelmiş. Sonradan çıkmış. Furkan Y T B var. on üç bin kupalık biri gelmiş mesela, çıkmış gitmiş. Demek ki terfi falan etmediği için. on beş, yirmi arkadaşlar bu adam yirmi bir rütbelik El Primo'yu üç yüz otuz dokuz kupaya kadar düşürmüş. yirmi, aslında yirmi bir rütbe çok o. yirmi bir rütbe. Ben sonuncuyum zaten kulüpte. Buyurun artık kulüp, bu kulübüm ben. Bu kulübün üyesiyim. Bu kulübe gelebilirsiniz. Nasıl lan, babasıyla mı oynuyor bu? Bir dakika, bu izleyeyim de bu açanla mı oynuyor? Babasıyla oynuyor galiba ikisi de. Yok. Çift değil bu. Neyse. Bir kere oynayalım da artık videoyu kapatayım. Çok uzamış video. Savaş topunda bir kere oynayalım. Aa şey gelmiş. Neyse olsun dostluk maçına. Yenilirsem de bir şey olmaz. Hayır. O şey değil mi? İnşallah tarete vurunca şeydir bu. sekiz elli altı. Vur ona, vur bir tane daha vur bot. Adamsın bot. beş kötü oynuyormuş.
Ha, evet evet. Tareti iyileştirme bu. Şuna bir tane daha alalım. Hop hop. Hadi be. Hadi hadi. Yeneriz biz bunları. Hadi beyler. Hadi hadi bot beş. Hadi bot dört. Arkadaşlar ben olsam onun yerine şeyden tekrar doğmayı alırdım.
Defterim, kalemimi koydum. Ne oldu? Ne oldu abi?
Abicim sus, tamam mı?
He?
Hadi sus.
Merhaba arkadaşlar. Sizinle beraber kardeşimle Brawl Stars oynayacağız.
<laughs> Arkadaşlar kardeşim geldi de. Gidelim şuradan bir tane gol atalım hadi. Bir tane trick shot atamadım.
Arkadaşlar kardeşimle
Olsun. Hadi yeneriz biz bunlar. Havada karada yeneriz. Aa, bot üç gol attı. Olsun. Hadi hadi aldık aldık. Dip dibeler dip dibeler dip dibeler ya dip dibeler. Nasıl alamayız ya? Tik var alamıyoruz. Bitti mi maç? Bitmedi. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.